Günlerden bir gün Minecraft Fatih şehrinde her şey normal bir şekilde devam ediyordu.
Evet, en uzadan atlayacağım. Hadi bakalım atlayacağım. Hop geliyorum. Hop. Uf, galiba kemiklerim kırıldı.
Herobrine da çimenlere oturmuş keyif yapıyordu.
Of, bugün çok yattık. En iyisi biraz kalkayım ya.
Herobrine yatmaktan sıkılınca biraz dolaşmaya karar verdi. Ama tabii ki de başına geleceklerden habersizdi. Herobrine etrafta koştururken birdenbire...
Harika bir gün, harika bir gün. Ne güzel de koşuyorum. Ha? Kendimi biraz garip hissediyorum. Neler oluyor? Ha? Ne oldu lan bana?
Evet, yanlış görmediniz. Herobrine bir arabaya dönüştü. Ve tabii ki de arkadaşlar akıllarda tek bir soru kalmıştı. Bu büyüyü Herobrine'e kim yaptı? Biz de bu yüzden şüpheli bulduğumuz herkesi topladık. Bugün bu şüphelilerin hepsini sorgulayacağız. Ve suçlu olanları kızgın kaslı Herobrine arabasına yem edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hikayeyi dinlediniz. Bugün bana zengin ve Nob yardımcı olacak ve tabii ki de siz yardımcı olacaksınız. Şüphelendiğiniz kişiyi hemen yorumlara yazıyorsunuz. Sizce bu büyüyü ağaç adam mı yaptı? Korkunç kurt adam mı? Mafya köylü mü? Scary Teacher mı? Squid Game mi? Ve son olarak Arda ya da Rüzgar mı? Ya da her ikisi de. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi de saydığımıza göre herkes kimden şüphelendiğini hemen şimdi yoruma yazıyor. Ve tabii ki de yorum yazdıktan sonra hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve videoyu başından sonuna kadar izledikten sonra şüphelendiği kişi doğru çıkanlar yoruma bir de adını yazıyor, tamam mı? Bakalım kimler doğru cevap verebildi, ben de çok merak ettim. Evet bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Zengin abicim, kimden şüphelendiğini hemen şimdi bana söylüyorsun.
Fakir, baktığımız zaman hiçbirinin büyü gücü yok. Yani bu da demek oluyor ki hepsi olabilir. Ama kardeşim ben Scary Teacher'dan şüpheleniyorum. Evet, o her türlü kötülüğü yapabilir.
Haklı olabilirsin zengin abicim. Nob, peki sen kimden şüpheleniyorsun?
Aslında bunu Herobrine'e yapmaları iyi olmuş ama suçluyu bulmamız lazım, öyle değil mi? Bence ağaç adam yaptı.
Ağaç adam mı? Yok ya, o yapmamıştır Nob bence. Baksana bayağı masum duruyor.
Asıl masumdan şüpheleneceksin oğlum.
Evet ya arkadaşlar, Nob da mantıklı bir şey söyledi. Herkes suçlu olabilir. Neyse, bana soracak olursanız ben kararsızım arkadaşlar.
Bakalım sorgu aletlerimize neler varmış. Hop açıyoruz. Lan arkadaşlar bunlar da ne böyle? Şuna bakar mısınız? Bir sürü silah çıktı ve demir adamın baltası. Bu neymiş ya? Bir dakika, ben bunu biliyorum. Toprak bükmeye yarıyor. Bakın mesela. Hop gördünüz mü? <laughs> Mükemmel değil mi? Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Mesela bir sürü toprak bükelim. Hadi bakalım. Hop. Hadi hadi. Arkadaşlar <laughs> tamamdır. Bununla şüpheliler bayağı korkar bizden. Hop şunu da şöyle fırlatıyoruz. Tamamdır. Nereye gidiyorsa gitsin artık. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlarımız da çok sağlam. O zaman sorgulamaya kurt adamdan başlıyoruz. Öt bakalım kurt adam. Sen Herobrine arabaya döndüğünde neredeydin ve ne yapıyordun?
Ben mi? Ben ne alırım arabadan ya? Ben ormanda yaşarım. Ormana gelen köylüleri avlarım.
Evet, mantıklı bir şey söyledi arkadaşlar. Doğru söylüyor olabilirsin. Ama ben o saatte nerede olduğunu merak ediyorum.
Of tamam söyleyeceğim ya. Bak şimdi fakir, ben kendime bir kurt adam çetesi kuruyorum, tamam mı? Bu yüzden insanları ısırıyorum ve kurt adama çeviriyorum.
Anladım. Yani bu da demek oluyor ki bunu sen yapmadın. Tüh ya, olsun, sıra aç. Bir dakika. Ulan, ulan ben buna izin veremem. Nasıl insanları kurt adama çevirirsin? Al bakayım sana. Şimdi Herobrine aşağıda seni üstünden geçsin de gör.
Yolla fakir, hepsini yolla, çok sinirliyim.
Tamam Herobrine'cim, sen de sakin ol biraz ya. Evet ağaç adam nasılsın bakalım? Ula iyiyim fakir, sen nasılsın? Ben iyi değilim. Suçluyu arıyorum ve onu bir an önce cezalandırmak istiyorum. Ağaç adam, bana söyler misin? Sen o saatte neredeydin ve ne yapıyordun? Belki de sen yaptın, doğru muyum? Ula fakir, ben o saatte en sevdiğim yerdeydim. Yani ormandaydım. Demek büyüyü ormandan yaptın. Biliyordum, gördünüz mü, o yapmış.
Sersem dinlesene bir ya.
Ha pardon. Evet ağaç adam. Ula fakir, beni bir dinle. Ben o saatte ormana gelen çocuklara elma yediriyordum. Gördün mü bak, üstümde hiç elma kalmadı. Hepsini yediler maşallah. Arkadaşlar doğru söylüyor, siz elma görüyor musunuz bakalım? Evet, hiç elma kalmamış. <laughs> Demek dalından elma yediler. Arkadaşlar ağaç adam suçlu değil galiba. Şimdilik burada dursun. Evet bakalım mafya köylü. Sen zaten her türlü suçu işlersin. O yüzden söyle bana. Belki de tüm bunları sen yaptın.
Ulan ne alakası var be? Benim büyüyle falan işim olmaz. Bana bir silah verin. Etrafı tarayayım. <laughs>
Ulan sen nasıl bir canisin? Söyle çabuk, seni de sorgulayacağım. Herobrine dönüştüğü sırada neredeydin? Tüm bunları sen mi planladın?
Hayır sersem fakir. Ben o sırada çatışmadaydım. Taramalı tüfekle çatışıyordum. <laughs>
Nereden bileyim lan çatıştığını?
Fakir ben her zaman çatışırım. <laughs>
<laughs> Ulan yeter bak, benim canımı sıkma oğlum, benim canımı sıkma. Terbiyesiz ya. Ulan yeter, etraf ateş edip durmayın ya.
E fakir sen ne diyorsun?
Ya özür dilerim, sinirden oldu biraz. Evet bakalım Scary Teacher. Doğrusunu söylemek gerekirse sen beni baya baya korkutuyorsun yani.
He, sağ ol fakir, bana ne güzel sözler söylüyorsun.
Güzel mi? Ne diyor ya bu? Neyse, sen o sırada ne yapıyordun?
Ne yapacağım fakir, okuldaydım, şehrin okulundaydım.
Yani doğru, sen öğretmendin, evet okuldaydın. Peki okuldaki ders neydi?
Okuldaki ders şuydu. Bir öğrenci en güzel nasıl dövülür?
Ha, çok yararlı bir ders, gördünüz mü? Yani Scary Teacher'da değilmiş. Evet bakalım.
Fakir bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle Nob.
Sen tam bir sersemsin.
Doğru söylüyorsun. Ulan deli misin sen? Öyle bir ders mi olur lan? Serseme bak ya. Yok arkadaşlar, bunlar bana kafayı yedirtir. Evet kesin kafayı yedirtir bunlar bana ya. Allah Allah. Evet bakalım. Sırada sen varsın. Squid Game, söyle bana. Sen o sırada ne yapıyordun? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bana bak, ışıkla falan kurtulamazsın, bana doğruyu söyle çabuk. Ben hareket edenleri avlıyordum. Evet. Gözümden lazer çıkarıyordum, hepsini avlıyordum. Of ya, galiba bu da değil.
İnanma ona fakir, inanma.
Evet, belki de Herobrine'i de o avladı.
Doğru, sen arabaya da dönüşmüştün öyle değil mi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ulan ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Arkadaşlar baş şüphelimiz Squid Game. Evet bakalım. Siz iki yaramaz. Söyleyin bakayım bana. Herobrine'e bunları siz mi yaptınız?
Ya fakir amca ne alakası var ya?
Tabii ya, biz Herobrine amcayı severiz.
Evet fakir, onlar beni sever.
Yani siz yapmadınız öyle mi?
Yok fakir amca, biz hiç öyle şeyler yapar mıyız ya?
Tabii canım, tabii yapmayız biz öyle şeyler. Bak sen şu işe. Arkadaşlar kafam çok karışık, sizin de öyle değil mi? 1, 2, 3, 4 kişi kaldı. Bu dördünden biri yaptı ama hangisi hangisi?
Arda ile Rüzgar yapmadığına göre.
Ağaç adam da suçsuz olduğuna göre tabii ki de Squid Game yaptı.
Evet, şu andaki ilk şüphelimiz o. Ona soru sorunca bize kaçamak cevaplar veriyor.
Hadi onu tutukla fakir.
Hayır zengin, bunu yapamam. Bunu yapmam için suçunu itiraf etmesi gerek.
Ya fakir ne itirafı, ne saçmalıyorsun?
Evet, doğru olan bu. İtiraf etmeden hiçbir şey yapamam.
Fakir belli işte, o yaptı.
Squid Game, itiraf ediyor musun? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ulan bu takıldı, aynı şeyi söyleyip duruyor ya. He? Bir dakika. Evet, suçluyu buldum. Suçluyu buldum.
Ne? Kimmiş kimmiş?
Ya fakir ne konuşuyorsun? Squid Game tutukla gitsin işte.
O kadar kolay değil. Şimdi suçluyu açıklıyorum. Suçlu...
Hadi fakir be, Survivor'da mıyız?
Bir sus Herobrine. Suçlu... Arda ve Rüzgar. Ne?
Hayır biz değiliz. Evet biz değiliz. Hepsi Arda'nın suçu.
Yalan söylüyor, Rüzgar söyledi. Gördünüz mü? Suçları bulduk.
Ne? Hayır. Arda ile Rüzgar beni hayal kırıklığına uğrattı.
Söyleyin bana küçük yaramazlar. Bunu niye yaptınız? Hapse gideceksiniz.
Ya fakir amca bak anlatıyorum. Arda ile birlikte Herobrine amcaya bir şaka yapmaya karar verdik. Biz de gizlice Granny'nin laboratuvarına girmeye karar verdik fakir amca. Yavaş yavaş sinsice hemen oraya girdik. Ve Granny'nin saklamış olduğu asayı ele geçirdik. Asayı ele geçirdikten sonra hızla oradan uzaklaştık. İşte fakir amca tüm olay böyle oldu. Bu kadar büyüyeceğini bilmiyorduk.
Her şey için özür dileriz. Ulan ne olacak sizin bu yaramazlıklarınız? Herobrine duydun dostum. Sana yemediğim mi onları?
Hayır fakir, bilerek yapmamışlar. Ama tabii ki de bir ceza alacaklar.
Bence de bir ceza alsınlar yani. Arkadaşlar sizce Arda ile Rüzgar'a nasıl bir ceza verelim? Herkes fikrini yoruma yazsın, tamam mı? Bunu da bekliyoruz. Vay be, sonunda bulduk. Ulan sizden hiç beklemezdim var ya, şuna bakar mısınız ya? Yeşil ışık, kırmızı ışık, fakir imha edilecek. Ulan sen de ne boş boş konuşuyorsun. Al bakayım sana yeşil ışık, kırmızı ışık ya, tövbe tövbe. Sen de herkese elma vermeye devam et ağaç adam, tamam mı? Ulan tamamdır fakir. <laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olayı çözmeyi başardık. Ya ben Arda ile Rüzgar'dan hiç beklemezdim arkadaşlar. Siz bekler miydiniz ya? Aklınıza geldi mi? Şüphelileri doğru tahmin edenler hemen yoruma adını yazıyor. Ve olayı çözdüğümüze göre videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevenler ne yapıyor? Hemen aşağıdan like atıp abone oluyor. Biz de sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.